Mutlak değer fonksiyonu f, a'dan b'ye reel değerli bir fonksiyon olsun. Fx fonksiyonun mutlak değeri parçalı fonksiyon şeklinde yazılır ve fx fonksiyonu 0 ve 0'dan büyük olduğunda fx şeklinde, fx'in 0'dan küçük olduğu yerlerde eksi fx şeklinde mutlak değer fx fonksiyonu tanımlanır. Burada fx eşittir 0 denkleminin kökleri mutlak değer fonksiyonun kritik noktaları olarak isimlendirilir. Soru 17 ile mutlak değer fonksiyonu somutlaştıralım. Fx fonksiyonu verilmiş. Parçalı fonksiyon şeklinde yazalım. Parçalı fonksiyon şeklinde yazmamız için ilk başta şu mutlak değerin kritik noktasını bulmamız lazım. Yani 2 eksi x eşittir 0 yaparsak buradan x eşittir 2 olarak elde edilir. Yani 2'nin sağında ve solunda mutlak değerin görüntüsü değişiyor. Şöyle yapalım. X 2 ve 2'den büyükken inceleyelim. Bir de x 2'den küçükken inceleyelim. X 2'den büyükken dikkat ederseniz mutlak değerin içi negatif oluyor. Yani işaret değiştirmesi lazım. Şöyle 2 eksi x eğer x'ler 2'den büyükse eksi 2 artı x şeklinde mutlak değerden çıkması lazım. X 2'den küçükken de 2 eksi x şeklinde mutlak değerden çıkacak. Öncelikle bunu yazalım. X artı 1'in x'in 2'den büyük veya küçük olmasıyla bir alakası yok. Aynen yazılır. Sadece mutlak değer değişecek. 2 eksi x'in mutlak değerini eksi 2 artı x olarak yazdık. Düzenlersek 2x eksi 1 olarak yazılır. X 2'den küçükken de yine x artı 1 aynen yazılır. Mutlak değer de aynı şekilde çıkar. Düzenlersek de x'ler gider. Buradan 3 kalır. O halde fx fonksiyonu şu şekilde yazılabilir. İki kritik nokta olduğu için şöyle yazıyorum. 2'nin sağındayken 2x eksi 1'miş. 2'nin solundayken de 3 olarak f fonksiyonu yazılmış olur.